Bak ama taraf olma, boş yere harap olma Gönlümün kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda Vay, naber, halin keyfini ver Youtube, Youtube, bütün gece Halis gördün değil mi? Yazık, o kafana yiğidin, yeri geldi alamadı abimizden geri Küllerinden doğdum ama hani bize pasta Bağcılar da korsan alıp götürü bizim varsa Kalmadı gözümüzde kaldım bu çukurda çırpınıyor amca Ne kadar koştuysak yorulmuşuz artık Adım çıkmış dokuzda da onuncusun ne yapsın Bırak bari gündüz bana kalsın. kalsın Zaten geceyi sana yazdım Hakikat ailedim artık anladım Benimle savaşan tüm dostlarımın şansı kalmamış tabii, tabii. O kadar kahve içti katrı kalmadı Enayi abi dedik yanlış anladı Bu yangınlar ömrün harca Derdi fakiri çeker anca Ölüleri gömdü kimleri an Katilin eline tabanca Yangınlar ömrünü harca Derdi fakiri çeker anca Ölüleri gömdü kimleri amcan Bu katilin elinde tabanca Seni içine çekiyor duman o zaman destur Bıra ne güzel İstanbul Hep full kafa fren yoktu gezdur Yokuşum açık ama kanıyordum meftun Bütün olay meçhul ağzı kapat et sus Kapalı kapılar ardından gidemem az severim az çok sevmeyene pas yok çok olmasın diken üstünde yürüyen aşmaşır astığın ip olur boynuna kanca döşeğin altında yoksa tabanca tek kişi kumpas dolmadan kursak yangına girmeden orta yolu bulsak kapanıyor yaralar ufaktan bugün de güneş doğmayacak ufuktan sen çöle su ol ben denize hasret sen gündüzüm ol ben geceye kasvet bu yangınları ömrün harca derdi fakiri çeker anca ölüleri göm diyor kimleri anca bu katilin elinde tabanca Yangınlar ömrünü harca Derdi fakiri çeker anca Ölüleri gömdü kimleri amcan Bu katilin Bu katilin elinde tabanca